Üslü sayılarda bazı soru tarzlarının çözümlerine bakacağız şimdi bu videomuzda. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Bana üslü ifadeler verilmiş ve toplama, çıkarma ve bölme var burada. Baktığım zaman 4, 3, 2 bölü 3 ve eksi 5 var. Hepsi birbirinden farklı. O halde ben burada yapabileceğim tek şey bu ifadelerin karşılık gelen değeri bulmak. 4'ün 3. kuvveti 64'e denk gelir. Eksi 3'ün karesi de 9 yapar. Artı 2 bölü 3'ün 0. kuvveti 1 yapar. Bütün sayıların 0. kuvveti 1'dir. Eksi 5'in karesi üzerindeki ifade, parantezin üzerindeki ifade çift olduğu için artı çıkacak. 5'in karesi 25 yapacak. Şimdi buradan işleme baktığımda 64'ten 9'u çıkarırsam 55, 55'e de 1 eklersem 56 bölü 25 olarak sonucu bulmuş olacağız. Hemen yanındaki soruya bakalım. Eksi 3'ün küpü demiş bana. Bu eksi zaten dışarıda, zaten üzerinde tek sayı. Bu negatif çıkacak. Ne olacak? 27. Geldim buraya artı eksi 5'in karesi çift olduğu için, parantezin üzerinde olduğu için artı çıkacak. 5'in karesi ne yapacak? 25 yapacak. Artı eksi 2'nin küpü. Eksi 2'nin küpü parantezin üzerindeki ifade tek olduğu için negatif çıkacak. 2'nin küpü de 8'e eşit olacak. Eksi 8 yapacak. Eksi 27 artı 25, burası eksi 2 yaptı. Eksi 2 artı eksi 8 de sonucum eksi 10 olarak bulunmuş oldu. Bu sorumuzda da baktığımda eksi 1'in küpü var, eksi 1 var, 1'in karesi var. 2n artı 3 şeklinde verilmiş. Yani bana burada soruyor ki eksi mi çıkacak, artı mı çıkacak? Çünkü ben biliyorum ki 1'in ya da eksi 1'in tüm kuvvetlerine baktığımda, yani 1'in tüm kuvvetleri 1, eksi 1'in çift kuvvetleri artı 1, tek kuvvetleri eksi 1. Buradan yola çıkarak bakacağım. Zaten şuradaki eksi dışarıda olduğu için beni ilgilendirmeyecek o. Dışarıda yine kalacak. 1 diye çıkacak 1'in küpü. Artı eksi 1'in karesi demiş. Bu kare çift olduğu için artı olarak çıkacak. Artı 1 yapacak. Şimdi geldim buraya. Eksi 1 üzeri 2n artı 3. 2n artı 3 derken şu ifade çift 2n olduğu için. Çifte tek bir sayı eklediğimde tek yapacak. O zaman burası ne yaptı? Tek yaptı. Eksi 1'in tek kuvveti o zaman eksi 1 yapacak. Bölü aşağıya geldim. 4n, n'e ben ne koyarsam koyayım buradaki ifadem çift olacak 4 yüzünden. Eksi 1'in çift olan kuvveti ne yapacak? Artı 1 olarak yapacak. Peki geldim şunu götürdü. Eksi 1 bölü 1'den sonucum kaç yaptı? Eksi 1 olarak bulmuş olduk. Bu sorumuzda da x eşittir 2 olmak üzere bana bir ifade verilmiş. Bu ifadede önce ben x'i yerine yazarak bakayım ne sormuş benden. 4 üzeri x yerine 2 yazdığımda 2 artı 1'den 3 yapacak. Artı eksi 2 üzeri x yerine 2 yazdığımda 4 yapacak. Artı eksi 2 üzeri 2 yazdığımda x yerine 3 yapacak. Şimdi buradan baktığım zaman Şöyle bir sonuca baktığımda toplama var zaten. Toplama varsa ben bu ifadelerin değerlerini direkt bulursam daha kolay olacak ortak parantezdense. 4'ün küpü ne yapar? 64 yapar. Artı eksi 2'nin 4. kuvveti çift olduğu için artı çıkacak. 2'nin 4. kuvveti 16 yapacak. Artı eksi 2'nin 3. kuvveti parantezin üzerinde tek sayı var. Eksi çıkacak. 2'nin 3. kuvveti ne yaptı? 8 yaptı. 64 ile 16'yı toplarsam eğer ne yaptı? 80 yaptı. 80'den de 8'i çıkarırsam cevabım 72 olarak bulmuş olacağız. N bir doğal sayı olmak üzere vermiş olduğu ifadede baktığımda 5'in karesi var, küpü var, 4'ü var, 6'sı, 7'si var. Böyle bir ifadede tek tek değerleri yazmak çok zor. Yani 5'in 7. kuvvetini nasıl bulacağım? Tek o kadar çarpma yapıp toplama yapamam. O halde burada yapmam gereken şey ortak parantezi almak. Ortak parantezi alırken de üstü en küçük olan kim var? 5'in karesi var. Yukarıda 5'in karesini aldım. 5'in karesini alırsam burada 1 kaldı. Artı 5'in küpünü şöyle yazabilirsiniz. 5'in karesi çarpı 5 diye yazabilirsiniz. Çarpmada tabanlar aynıysa üstler toplanırdı. O zaman 5'in karesini paranteze alırsam burada 1, 5 kaldı. Artı 5'in 4'ünü de 5'in karesi çarpı 5'in karesi dersem eğer 5'in karesi olarak kaldı burada da. Geldim aşağıya. Aşağıda da üstte en küçük olan kim var? 5 üzeri 5 var. 5 üzeri 5 parantezini alırsam eğer zaten burada 1 kaldı. Artı geldim 5 üzeri 6'yı ben 5 üzeri 5 çarpı 5 üzeri 1 diye yazsam 5 üzeri 5 parantezini aldığımda 5 kaldı burada. 5 üzeri 7'yi de 5 üzeri 5 çarpı 5'in karesi olarak alsam toplamları 7 yaptı üstlerinin, gördüğünüz gibi ayırıyorum. Ne yapacak? Burada 5'in karesi yapacak. Şimdi şuradaki toplamların 1, 5, 5'in karesi. Aşağıda da 1, 5, 5'in karesi. Demek ki bu bunu götürecek. Açmama gerek yok. Peki devam ettim. 5'in karesi bölü 5 üzeri 5. Yani şöyle kaldı ifadem, böyle yaptı. Peki tabanlarım aynıysa bölmede ne olurdu? Üstler çıkarılırdı. Yukarıda 5'in karesi var. 2 eksi 5 yapacağım. Peki bu da ne yapar? 5 üzeri eksi 3 yapar. Seçeneklerde böyle yoksa hemen çeviririz. 1 bölü 5'in küpü yaparız. O da zaten 1 bölü 125'e eşit olacaktır. Aşağıdaki işlemleri yapınız. Peki ne diyor? 3'ün küpünün 1 bölü 3. Yani gel 1 bölü 3 ile bunu çarp diyor, tamam mı? Peki şöyle baktığımda şöyle mi olur? 3'ün küpü bölü 3 yapar bu. Peki bölmede tabanlar aynıysa üstler çıkarılır da bu alttaki 3'ün gizli bir 1 üssü var. O halde 3'ün 3 eksi 1'den 3'ün karesi yapacak. Bunun sonucu da 9 olarak bulunacak. 4 üssü 4 sayısının yarısı. Yani bana diyor ki 4 üssü 4 bölü 2 diyor. Peki ben bu işlemi yapabilmem için tabanların ya da üstlerin aynı olması lazım. O halde ben üstleri aynı yapamayacağıma göre tabanları aynı yapayım. 4'ü de 2 gillerden yazayım. 2 üssü 2'nin 4. kuvveti bölü 2. Şöyle yaptı. Üstün üstü çarpıldı. 2 üssü 8 bölü 2 yaptı. 2 üssü 8 eksi 1 yaptı. Bölmede tabanlar aynıysa üstler çıkarılır. 2 üssü 7 yaptı. O da 128 sonucunu vermiş oldu. Geldim diğer soruya. 3 üzeri 4 sayısının 1 bölü 27'si. Tamam. Şöyle 3 üzeri 4 çarpı 1 bölü 27 diyor bana. Peki bu şöyle mi yaptı? 3 üssü 4 bölü 27 yaptı. 27'yi de 3'ün kuvveti olarak yazarsam 3'ün 3. kuvveti yapacak. Peki tabanlarım aynıysa üstler çıkarılacak. 4 eksi 3'ten 3 üssü 1, o da eşittir 3 olarak sonuçları bulmuş olacağız. X eksi 3 ve y de 3 olduğuna göre demiş. Bana bir ifade vermiş. Bu işlemin sonucu kaçtır diye sormuş. İlk başta ben bu ifadeyi yerine yazacağım. Yani x yerine eksi 3, y yerine de 3 yazacağım. Harfli ifade verildiğinde parantezli üstü olarak alınır. Eksi 3'ü paranteze alıp y'yi üzerine koyacağım 3 olarak. Artı eksi 1'in y eksi 3'ü. Y kaçtı? 3. Eksi eksi 3'ten artı 3 yapacak burası x. Peki geldim artı x neydi? Eksi 3'tü. Eksi eksi 3'ünden ne geldi? Artı 3 yapmış oldu. İki tane eksi yan yana geldiği için. Şimdi bu işlemleri yaparak sonuçları yazacağım. Eksi 3'ün 3. kuvveti negatif çıkacak tek olduğu için. Üstündeki kuvvet tek olduğu için eksi 27 yapacak. Peki artı eksi 1'in 6. kuvveti 6 çift bir sayı olduğu için artı olarak çıkacak. 1 olarak çıkacak. Artı eksi 3'ün 3. kuvveti 3 negatif bir sayım var. Üzerindeki kuvvet nasıl? Tek bir kuvvet. O zaman eksi çıkacak. Eksi 27 olarak çıkacak sonucum. Peki şöyle düzenleyelim. Eksi 27 artı 1 eksi 27 yapacak. Ne yapar? 14, 44, 54, eksi 53 yaptı. Sonucum kaçmış? Eksi 53'müş. 2 üzeri x a ve 3 üzeri x b ise 72 üzeri x ifadesinin a ve b türünden değeri nedir demiş. Böyle bir soru yapabilmek için önce 72'yi 2'nin ve 3'ün kuvveti olacak şekilde yazmam gerekiyor. Asal çarpanlarını ayıralım daha güzel görünsün. 2'ye böldüm 36, 2'ye böldüm 18, 2'ye böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Ne yaptı? 2'nin 3. kuvveti çarpı 3'ün karesi yaptı. Bunun neymiş? X'inci kuvvetiymiş. Bu x her yere dağılacak. 2 üzeri 3x çarpı 3 üzeri 2x yaptı. Peki ben 2 üzeri x'in a olduğunu biliyorum. Ben şu ifadeyi 2 üzeri x'in 3. kuvveti diyebilir miyim? Üstün üstü çarpılırdı. 2 üzeri 3x yapar. Evet.
Aynı şekilde bunu da 3 üzeri x'in karesi olarak diyebilirim. 3 üzeri 2x yapar çarpıldığında yukarıdaki gibi. Peki şimdi geldim. 2 üzeri x yerine a yazacağım. Yani a'nın 3. kuvveti çarpı 3 üzeri x yerine de b yazacağım. B'nin karesi. Sonucum bu şekilde bulunmuş olacak. 2 üzeri x a ise 4 üzeri x artı 1 ifadesinin değeri nedir? Şimdi ben bu 4 üzeri x artı 1'i bir düzgünce yazayım bakalım ne diyor. 4 üzeri x çarpı 4 üssü 1 diye ayırabilirim bunu. 1. Peki sonra diyelim ki bu 4 üzeri x'i ben 2'nin kuvveti olarak yazayım. 2'nin karesinin x'inci kuvvetinden 2 üzeri 2x yaptı. Çarpı 4 üssü 1. Peki bu 2 üzeri x'i de 2'nin x'inci kuvvetinin karesi diye yazalım. Burayı da 4'ün birinci kuvveti. 2 üzeri x yerine ne yazacağım? A kare a yazacağım. Karesinden kare gelecek. Çarpı 4. Yani 4 tane a kare yapmış olacak cevabım. Diğerine geldim. 5 üzeri x 5'miş. 8 üzeri x artı 2 üzeri x artı 1 ifadesi nedir demiş. Yine aynı şekilde. Yani şu 8'i 2 üzeri x olacak şekilde yazmak istiyorum. O zaman 2'nin kuvvetinden yazmam lazım. 2'nin küpünün x'inci kuvvetinden 2 üzeri 3x. Artı bu ifadeyi de ayırmak istiyorum. 2 üzeri x çarpı 2'nin birinci kuvveti. Çarpmada tabanlar aynı iken üstler toplanırdı. Şu ifadeyi ben şu aşağıda yazdığım şekilde ayırabiliyordum. Peki geldim. Tekrar deneyeyim. 2 üzeri x'in 3. kuvveti diyebilirim ben buna. Çünkü üstün üstü çarpılırdı. 2 üzeri 3x yapar bu da. Artı 2 üzeri x çarpı 2. Şimdi ben 2 üzeri x gördüğüm her yere 5 yazacağım. 5'in 3. kuvveti artı 5 çarpı 2. 5'in 3. kuvveti 125 artı 2 kere 5 10. Cevabım kaç yapacak? 135 olarak bulmuş olacağız. Aşağıdaki işlemleri çözünüz. Peki bakalım ne dedi bana? 4 üzeri 2x eksi 1 16 ise x nedir diyor. Peki ben bu 16'yı da 4'ün kuvveti olarak yazarsam işim çok kolaylaşacak. 4 üzeri 2x eksi 1 eşittir 4'ün karesi desem ben burayı. Artık tabanlarım aynıysa üstler birbirine eşittir. O halde 2x eksi 1 eşit olacak 2'ye. 2x eşit olacak eksi 1'i karşıya attım, artı 1 geçti. 3 yaptı burası. 2'ye böleceğim. 2'ye böleceğim. X eşit olacak 3 bölü 2'ye. Peki diğer soruya bakalım. A bölü B 1 bölü 25 ve B bölü A x üzeri x eşittir 5'in küpü ise x nedir diye soruyor bana. Peki ben A bölü B'yi 1 bölü 25 biliyorum ya. Peki ben bunu şöyle yazabilir miyim?
A bölü B eşittir 1 bölü 25 5 üzeri eksi 2'dir değil mi? 25 5'in karesidir. Aşağıda yukarı çektiğimde eksi 2 olarak gelecek. Peki geldim buraya. Ben burayı da A bölü B olarak yazsam. A bölü B'nin eksi x'inci kuvveti kime eşit olacak? 5'in 3. kuvvetine. Ben zaten A bölü B'yi 5'in eksi 2'si olarak biliyorum. Burada yerine yazacağım. 5 üzeri eksi 2'nin eksi x'inci kuvveti eşitmiş 5'in 3. kuvvetine. Şöyle mi oldu? 5 üzeri 2x eşit oldu 5'in 3. kuvvetine. Tabanlarım aynıysa üstler de birbirinin aynısıdır. 2x eşit olacak 3'e, x eşit olacak 3 bölü 2'ye. Aşağıdaki işlemlerin basamak sayılarını bulunuz. Peki eğer bana basamak sayısı soruluyorsa ben 10 üstü bir şey bulmam lazım ki sayıyı görebileyim. Peki o zaman ben 4'ü 2'nin kuvveti olarak yazarsam 2'nin karesinin 6. kuvveti çarpı 5'in 11. kuvveti. 2 üzeri 2 ile 6'yı çarptım 12 çarpı 5 üssü 11. Ben buradan 10 üstü bir şey bulmak istiyorsam 2 ile 5'in kuvvetleri aynı olmalı. Yani 2 çarpı 2 üzeri 11 diye ayırsam 2 üzeri 12'yi çarpı 5 üzeri 11 desem 2 çarpı 10 üssü 11 yapacak. Şimdi eğer üstlerim aynıysa tabanlar çarpılırdı çarpmada. 2 ile 5'i çarptım 10 üssü 11 yaptı. 10 üssü 11 demek oluyor ki bana 2'nin yanına 11 tane 0 koy diyor. Bir de 2 var. O zaman 12 basamaklı yapıyor bu sayı. Peki diğer soruya bakalım. Şimdi 12 var, 32 var, 75 var, 250 var. Ben bunları 2 ve 5'in kuvveti olacak şekilde ayıracağım. Peki 32, 2 üssü 5'e eşit. 12, 4 çarpı 3'ten 2'nin karesi çarpı 3'e eşit. 75, 25 çarpı 3'ten 5'in karesi çarpı 3'e eşit. 250'yi de 25 çarpı 10 desem 5'in karesi çarpı 2 çarpı 5 olsun. Hepsini düzenleyeyim şu şekilde. Peki burada 2'nin kuvvetlerine bir bakalım. 2 üssü 5, 2'nin karesi, başka bir de şurada bir 2'm var. Üstleri toplayacağım. 2 üzeri 5, 2 daha 7. Bir tane de burada var 8. Çarpı. Geldim 3'ten kaç tane var? Bir burada var, bir burada var. 3'ün karesi yaptı o halde. 5'ten kaç tane var? 5'in karesi şurada 2, 4, bir de burada var 5. 5 üstü 5 yaptı. Şimdi üstü küçük olan 2 ile 5'ten kim var? 5'in 5. kuvveti var. Şimdi 3'ün karesini ben böyle 3'ün karesi olarak yazdım. 2'nin 8. kuvvetini 2'nin küpü çarpı 2'nin 5. kuvveti olarak ayıracağım. Toplamları 8 yaptı gördüğünüz gibi. Burası ne? 5'in 5. kuvveti. Şöyle mi oldu artık? Şurada tabanlar, yani üstlerim aynıysa tabanlar çarpılırdı.
Şu kısma geleyim bir. 9 çarpı 8 çarpı 10 üssü 5. 9 kere 8 72. 72 çarpı 10 üssü 5. 72'nin yanına 5 tane sıfır koy. 5 tane sıfırım var. Bir de 72'de 2 basamak var. 7 basamaklı bir sayı yapacak bu sayı. Diğer soruya gelelim. Onu ellemeyelim de şu 8 ile 5'i düzenleyeyim. Onun 6. kuvveti olarak kalsın burası. Burası da 2'nin 3. kuvvetinin karesi. 8 2'nin küpü demek. Peki 5'in 3. kuvveti. Peki tekrar düzenleyeyim. 10'un 6'sı çarpı 2 üssü 6 çarpı 5'in 3. kuvveti. Şimdi 2 ile 5'e bakıyorum. Üstü küçük olan kim var? 5 var. 5'in 3. kuvveti. O zaman 2'nin 6'sını 2'nin 3. kuvveti ve 2'nin 3. kuvveti diye ayırırsam oradan bir şeyler gelecek. 10 üzeri 6 çarpı 2'nin 3'ü çarpı 2'nin 3'ü desem. Çarpı 5'in 3'ü desem. Şimdi artık şunların taban, yani üstlerim aynıysa tabanları çarpacağım. 2'nin 3. kuvvetini başa aldım. Çarpı 10 üssü 6 çarpı 10 üssü 3 yaptı. Peki şöyle mi yaptı? 8 çarpı 10 üzeri 9 yaptı. 8'in yanına 9 tane 0 koy demek. 9, yani 9 bir de 8 var. 10 basamaklı bir sayı olmuş olacak. Aşağıdaki işlemleri çözünüz demiş bize. Şöyle bir baktım. Toplama var. 2 üzeri x, 2 üzeri x artı 1. Önce bunları bir ayırarak yazayım bakalım. 2 üzeri x artı 2 üzeri x çarpı 2 üssü 1'den 2 artı 2 üzeri x çarpı 2'nin karesi şeklinde yazarsam ben bunu. 2 üzeri x parantezini alabilirim artık. Her yerde 2 üzeri x var. 1 artı 2 artı 2'nin karesi ne yapacak? 4. Eşitmiş kime? 28'e. Peki şöyle mi yaptı? 2 üzeri x çarpı 7 eşitmiş 28'e. Her yeri 7'ye bölersem eğer 2 üzeri x kime eşitmiş? 4'e eşitmiş. Şöyle mi oldu? 2 üzeri x eşitmiş 2'nin karesine. O zaman x eşitmiş 2'ye. Bu şekilde bulmuş olduk. Yandaki soru da yine bununla aynı tarz. Tekrar bunu da ayırarak yazacağım. 3 üzeri x artı 3 üzeri x çarpı 3 artı 3 üzeri x çarpı 3'ün karesi eşitmiş 39'a. 3 üzeri x parantezini alacağım. 1 artı 3 artı 3'ün karesinden 9 gelecek. Eşitmiş kaça? 39'a. 3 üzeri x çarpı 13 eşitmiş 39'a. Her yeri 13'e böleceğim. Buradan 3 üzeri x'im kaç gelecek? 3 mü gelecek? Yani 3 üssü 1 yapacak. Doğru mu? Tabanlarım aynıysa üstlerim de aynı. X eşit olacak 1'e.
Aşağıdaki işlemleri çözünüz. X üzeri 3a eşittir y üzeri 6, x üzeri a eşittir y üssü b artı 1. Eğer böyle bir ifade gördüysen burada x var, burada da x var. Burada yine y'nin bir kuvvetine eşit, x'in bir kuvveti y'nin başka bir kuvvetine eşit. O zaman diyeceksin ki 3a bölü a, yani buradaki kuvvet bölü buradaki kuvvet eşittir 6 bölü b artı 1. İçler dışlar yaparsam 3b artı 3 eşittir 6'ya, 3b eşittir 3'e, 3'ü karşıya attım, eksi 3 olarak geçti. Her yeri 3'e böldüm, b eşittir 1 olarak bulduk. Şimdi geldik buraya. Burada da 8 üzeri x'i ben 2'nin 3. kuvvetinin x'inci kuvvetinden 2 üzeri 3x yapsın. 9'u da 3'ün karesi olarak yazayım. 16'yı bu tarafa yazayım. 2 üssü 4 olsun. Eşittir 3 üzeri y'ye. Yine tabanlar aynı, üstler değişmiş ve birbirlerine eşitlik var. 3 üzeri x bölü 4 eşittir 2 bölü y diyeceğiz. Peki içler dışlar çarpımı yapacağız. 3x çarpı y eşittir 2 kere 4 8'den. Peki x çarpı y 8 bölü 3'e eşit. Bana sorduğu şey 125 üzeri x çarpı y. Ben 125'i 5'in 3. kuvveti desem, 5'in 3. kuvvetinin x çarpı y'nin kuvveti 5'in 3 çarpı x çarpı y yapar. O zaman bana 3xy lazım ya da xy'yi getirip yazacağım yerine. 5'in 3. kuvveti çarpı 8 bölü 3. 3'ler sadeleşecek. 5'in 8. kuvveti olarak sonucu bulmuş olacağız. A eşitmiş B üzeri x artı y, B de eşitmiş A üzeri x eksi y. Bana sorduğu şey de x kare eksi y kare kaçtır? Biraz önce çözdüğüm gibi yaparsam eğer A eşittir B üzeri x artı y'ye. A'yı bu tarafa alalım. A üzeri x eksi y de eşittir B üssü 1'e. O zaman A'nın üzerinde gizli 1 var. 1 bölü x eksi y eşittir x artı y bölü 1'den. İçler dışlar çarpımı yaparsam 1 eşit olacak x artı y çarpı x eksi y'ye. 2 kare farkı var, doğru mu? O zaman 1 eşittir x kare eksi y kareye. O zaten sorduğu şey de bana x kare eksi y kare kaçtır demiş. Cevabım 1'dir. Rasyonel ifade verilmiş. Peki taban paydalarına baktığımda 1 eksi 9 üzeri 10 var. 1 eksi 9 üzeri eksi 10 var. O zaman biraz düzenleyeyim bakalım ne olacak. 5 bölü 1 eksi 9 üzeri 10. Buraya yapabileceğim bir şey yok. Artı 5 bölü 1 eksi 1 bölü 9 üzeri 10 diyeyim buraya. Peki bunun tabanında 1 var. Bunu 9 üzeri 10 ile çarpıp tabanlarını eşitlersem şöyle olacak. Yine birinci kısma dokunamayacağım. 1 eksi 9 üzeri 10 artı 5 bölü Ne yapacak? 9 üzeri 10 eksi 1 bölü 9 üzeri 10 vardı ya, onu takla attırıp yukarı atacağım 9 üzeri 10 şeklinde. Böyle oldu. Peki baktığımda biri 1 eksi 9 üzeri 10, öbür tarafta 9 üzeri 10 eksi 1. O zaman ben şöyle desem 5 bölü 1 eksi 9 üzeri 10 eksi 5 bölü 1 eksi 9 üzeri 10 çarpı 9 üzeri 10 var burada. Gayet güzel oldu şimdi. Peki şimdi 5 parantez tabanlarım aynı. Yukarıları topladığımda ne olacak? 5 parantezini alayım. 1 eksi 9 üzeri 10 yapacak. Bölü paydada da 1 eksi 9 üzeri 10 var. Şununla şu sadeleşecek, cevabım kaç çıkacak? 5 olarak bulmuş olacağız. X artı 1 üzeri 2x artı 4 1 ise x kaç farklı değer alır? Şimdi bir üslü ifade 1'e eşitse ya tabanı 1'e eşittir. O zaman x artı 1 eşittir 1 diyelim. Bu birinci durumum. Eşittir 1 ise x eşit olacak 0'a. İkinci durum olarak tabanı eksi 1 olabilir ama üstüm çift sayı olacak. Zaten baktım 2x artı 4 çift sayı. O zaman eksi 1 olabilir. X artı 1 eşittir eksi 1 ise x eşit olacak buradan eksi 2'ye. Peki üçüncü durumda da ne olacak? Üstün 0 olmasını isteyeceğim. 2x artı 4 eşit olacak 0'a. 2x eşit olacak eksi 4'e. X eşit olacak eksi 2'ye. O halde benim çözüm kümem neymiş? Çözüm kümemde x bir 0 olabilirmiş, bir de eksi 2 olabilirmiş. Başka da bir değer olamazmış. Yani iki farklı değer alabilir deriz. X eksi 4 üzeri x kare eksi 16 0'a eşit ise x kaç farklı değer alabilir? Bir ifade 0'a eşit olabilmesi için üslü bir ifadenin tabanının 0 olması lazım ama 0 üstü 0'ın da olmaması lazım. Bu ifade tanımsız. Peki x eksi 4 eşittir 0 olursa x'im kaç olacak? 4 olacak. Peki deniyorum. X'e 4 yazdığımda üstü kaç oluyor diye. X kare eksi 16 idi ya. X'e 4 yazdığımda 16 eksi 16 0 yapacak. Yani 0 üstü 0 yapmış olacak. Bu tanımsız bir ifadedir. O halde buranın çözüm kümesi boş kümedir. Bir sıralama sorusu var. A eşitmiş 4 üzeri eksi 1'e, B de eşitmiş 4 üzeri eksi 2'ye, C de 4 üzeri eksi 3'e eşitmiş. Sıralama nasıl olur demiş. Şimdi tabana baktım. Tabanım birden büyük mü? Birden büyük 4. Hepsinde tabanım aynı. O halde üstü büyük olan ifade büyüktür. Eksi 1 var, eksi 2 var ve eksi 3 var. A o zaman büyük B'den, B de büyük C'den der. Çözümü bulmuş oluruz.